Bilmek ve söyleyebilmek. İlmi yapısına son derece güvendiğim bir büyüğüme bir mecliste uzun süre sessiz kalmasının ardından "Sustunuz, neden?" diye sorduğumda aldığım cevap basit kelimelerin altında derya gizlenerek söylenmiş haliydi. Seni anlayacak kimse yoksa konuşsak bir işe yaramaz. Ama aradan bir müddet geçince yine aynı muhterem insanın bir mecliste kendi seviyesine yakın insanlarla çok büyük ve coşkulu bir şekilde saatlerce muhabbet edişine ve etrafındakilerle fikir alışverişine şahit olduğumda bir kanaat uyandı bende. O da şudur. Cahiller arasında alim, zır cahil sayılır. Zaman zaman dostlar bizden bazı konularda yazmamızı ve bazı konuları da ısrarlı veya farklı üslup ile gündeme getirmemizi dilerler. Bu dilekler baş üstüne. Ama kime neyi anlatacaksınız ki? Ne demişler? Vermeyince mabut, neylesin Sultan Mahmud. Yine bazı ortamlarda tutulacak bir yeri kalmamış, pejmürdeleşmiş, eğrisi bin, doğrusu bir bile olmayan kişilere karşı korumamız olduğundan ve bu bin eğriyi görüp göstermediğimizden şikayetler alırız. Tamam, kabul. Kulağımızı tıkasak gözümüz görüyor. Gözümüzü tıkasak burnumuz koku alıyor. Onu da kapatsak ağzımızın tadında bir kekremsilik var. Duyuyoruz, anlatamıyoruz. Hem anlatsan ne olacak? Kış uykusundakiler uyandıramazsın. Uyanacak değil. Dinlenmeyecek lafı anlatmanın, anlaşılmayacak sözü söylemenin, tutulmayacak öğüdü vermenin ne yararı var? Bozuk morallere bir arabesk tavır, bir karamsarlık da biz katmamız ne işe yarar, ne düzeltir? Herkes görüyor, herkes biliyor, herkes söylüyor. Muhatabı duymuyorsa sebebi başka yerden aramak lazım. Adam kral olmuşsa elbet vardır bir sebebi. Körlerin ülkesinde tek gözü olan kraldır. Kimseye mihnetimiz olmadı. Yüce Rabbimiz mihnet duyacak hale de getirmesin. Bu nedenle kalabalığın arasında duyulmasa da fısıldadığımız, seslendiğimiz, bazen de bağırdığımız olmuştur. Sesimize aksi seda değil, ters cevap gelmişse susmak gerek. Sonra neden aynı şeyi bağıralım? Kral çıplak. Hoca Nasreddin'den dersimizi aldık. Biz de öne düşer de gidersek bazı makamlara, ön ayak olursak şikayet ve serzeniş için başkalarının teşvikiyle inanmadığımız ağzımızdan çıkar diye korkarız. Bir fil yalnız yaşamıyor, ne olur bir daha verin. Fıkrayı bilirsiniz. Bekri Mustafa tenha bir köşede İstanbul kadısına kıstırır ve beni imam yap der. Müftü Efendi bir Bekri Mustafa'nın acımasız yüzüne bir de belindeki saldırmaya bakar ve ücra bir mahalleye imam atar bu külhan beyini. Ama mahalleli korkuyor, tedirgin, olmadık melanet var. Abdest namaz hak getire ve üstüne üstlük nahoş pek çok hadise İmam Bekri Mustafa'da.
Günlerden bir gün bir şahıs ölüverir. Mahalleli Bekri Mustafa'nın şerrinden cenazeyi kurtarma telaşı ile acel tecel yıkar ve kefenlerler merhumu ve tabuta attıkları gibi mezarlığın yolunu tutarlar. Mezarlık yolu üzerinde Bekri Mustafa çıkıverir karşılarına. Bir korku, bir panik. Aman hocam sizi bulamadık, biz yıkadık kefenledik. Gömüverelim gitsin merhumu derler. Ama Bekri Mustafa bu. Belinden saldırmasını çeker ve salar cemaate. İndirin ülen dört kolluyu. Bu lafı duyan vatandaşlar korku belası ile hemen indirirler. Açtırır mevtanın yüzünü ve eğilir kulağına bir şeyler fısıldar. Sonra da götürün gömün der. Cemaat rahatlar. Aralarından biri sorar. Ne dedin ölünün kulağına? Bekri Mustafa o meşhur cevabını yapıştırır. Git ebedi alemdekilere de ki Bekri fani alemde imam oldu. Onlar fani alemin ne hale geldiğini anlarlar. Bekri Mustafa olmasa da adları, imam olmasa da meslekleri bu dünyanın ne hale geldiğine delil makam işgalcileri çoğaltı. Ama konuşan arkadan konuşuyor. Alimini zır cahil sayan toplum cahiller güruhudur. Hasan Özünal.